Merhaba herkese. Yanımızda Çiler Hanım var.
Merhaba hocam.
Eskişehir'den, memleketim sayılır.
Evet.
Hem hoş geldiniz hem güle güle diyoruz çünkü bugün gidiyorsunuz.
<laughs> Hoş bulduk hocam. Evet.
Biraz anlatır mısınız Çiler Hanım? Yani siz bayağıdır takip ediyorsunuz ama eşiniz istemiyordu, değil mi?
Aynen. Ben 4 yıldır takip ediyorum sizi hocam. Yaklaşık eşimi ikna edememiştim.
Evet.
Son zamanlarda geçirdiğim çeşitli operasyonlardan da kilo aldım. Menisküs ve kadın hastalıkları operasyonlarından sonra. Malum pandemide evdeydik sürekli.
Evet.
123 kiloya kadar çıktım evde. Bunun tabii bize getirisi tansiyon oldu. Şeker kapıda bekliyordu. Ben artık son kararımı verdim, size geldim.
3 farklı tansiyon ilacına rağmen zor zapt edilen bir tansiyonunuz vardı.
Aynen.
Yani deyim yerindeyse karın bölgeniz harita gibi, her tarafta iz var.
Evet. Evet.
Çünkü birçok açık operasyonu var. Vücut kütle endeksi 44, karaciğer büyümesi yani yağlanması vardı. Nefes darlığı vardı.
Aynen.
Yani oldukça aslında biraz daha ortalamadan bir tık daha zor ve riskli bir hastaydınız.
Zor. Riskliydi hocam, evet.
Güzel hazırlandık. Nasıl hazırlandık isterseniz onu da sizden dinleyelim.
Hocam size geldiğimde diyet verdiniz. Kullanmam gereken bazı ilaçları verdiniz. Onlarla karaciğer enzimlerim düşürüldü.
Tabii.
Bir aydır hazırlık yapıyorduk zaten. Nefes egzersizleri yaptım. Evde gelirken sigaranın verdiği şey de vardı.
Sigarayı bıraktınız.
Bıraktım tabii. Bir ay oldu.
Evet.
Onu içmiyoruz. Şimdi operasyonum oldum. Allah'a şükür hiçbir sıkıntım çıkmadı.
RNY gastrik bypass operasyonu olduk bu arada.
Evet.
Şimdi her zaman şunu diyorum. Bu hazırlık olmasa sizin yoğun bakıma gitme ihtimaliniz çok daha yüksek olurdu.
Hı hı. Aynen.
Biz öncesinden hazırlığını yaparak bunun aslında önlemini almış olduk.
Evet hocam.
Tabii ki her zaman yine olabilirdi ama biz en azından o görünen risklerin hepsini biraz minimuma indirmeye çalıştık.
Azayım.
Ona rağmen zor bir operasyonu size de anlattım.
Evet.
Karaciğer büyümesi inanılmazdı. Bu ne demek oluyor? <clears throat> Siz çok rahat edeceksiniz zayıfladıkça.
İnşallah.
Başta o 3 tansiyon ilacından kurtulacaksınız.
Kurtulacağım.
İnşallah güzel olacak.
Kaliteli yaşam, sağlıklı yaşam en iyisi hocam.
Aynen.
Onun için geldim.
2 gün oldu ve bugün Eskişehir'e dönecek.
Aynen. İnşallah.
İnşallah sonrasında zaten kontrollerde görüşeceğiz.
İnşallah hocam.
İzleyenlere de teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun.